La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Kul âmentu billah thumme istakim. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak yaratılmışların en şereflisi olan insanı yeryüzünün halifesi olarak kendisine muhatap kabul etti. Onu akıl ve irade gibi iki büyük nimetle süsledi, tezyin etti. Yine insana katından ilahi kitaplar ve peygamberler göndermek suretiyle ona dost doğru yolu gösterdi. İşte bu yol imanın rehberliğinde, ibadet ve ahlakın güzelliğinde, sınırları bizzat Allah tarafından çizilen ve yürünmesi gereken sırat-ı müstakim dediğimiz dosdoğru yoldur. İstikamet, imanı, ahlakı, ibadeti, sosyal ve ticari ilişkileri, hülasa hayatın her alanını kuşatan bir kavramdır. Değerli kardeşlerim, hutbemin başında okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Elif, Lam, Mim.
İnsanlar hesaba çekilmeden sadece iman ettik demekle bırakılacağını mı zannediyorlar? Andolsun biz onlardan öncekileri de sınadık. Allah elbette doğru olanları ortaya çıkaracaktır. O Allah ki yalancıları da ortaya çıkaracaktır. Bu ayeti kerimeyle anlıyoruz ki iman sadece kuru bir sözden ibaret değildir. İnandım, iman ettim dedikten sonra inanmış bir mümin olmanın sorumluluğu başlar. O imanın gerektirdiği ibadetler vardır. O imanın gerektirdiği, uyulması gereken ahlaki prensipler vardır, değerler vardır. Kıymetli kardeşlerim, ashab-ı kiramdan bir sahabe geldi, dedi ki ya Resulallah, bana İslam hususunda öyle bir şey söyle ki sizden başkasına bir şey sorma ihtiyacı duymayayım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kul amentu billah thummestakim. De ki Allah'a iman ettim, sonra da dost doğru ol. Hulasa, istikamet üzere olmak, imanla Allah'a verdiğimiz söze sadık kalmaktır. İstikamet üzere olmak, ibadetleri aksatmamaktır. İstikamet üzere olmak, ana babaya karşı saygılı olmaktır. Onlara hizmette kusur etmemektir. Eşini, çoluğunu, çocuğunu, aile efradını muhafaza etmek, onları korumaktır. Akrabalık ve komşuluk ilişkilerini diri tutmaktır. Hülasa, istikamet üzere olmak, dost doğru olmak, Müslümanlığın bize yüklediği sorumlulukların farkında olmaktır. Rabbim yaşadığımız şu kısa dünya hayatında istikamet üzere, hayatımızın her alanında dost doğru bir hayat yaşamayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Hayatımızın sonunda da huzura giderken imanla, Kur'an'la, kelime-i tevhid ve kelime-i şehadetle Rabbimizin huzuruna vefalı bir dost gibi gitmeyi hepimize nasip eylesin.
Kıymetli kardeşlerim, hepimizin bildiği gibi geçen hafta itibariyle bir terör hadisesiyle, terörün çirkin ve karanlık yüzüyle millet olarak bir kez daha karşı karşıya geldik. Şu bilinmelidir ki dün olduğu gibi bugün de yarın da terör hangi enstrümanları kullanırsa kullansın bu milletin birliğine, beraberliğine, kardeşliğine ve bütün değerlerine asla zarar veremeyecektir. Bu bilinmelidir. Bu menfur hadisede hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Rabbim rahmet eylesin. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar lütfeylesin. Milletimizi, bu necip milleti bu tür çirkin terör hadiselerinden, kötülüklerden, fenalıklardan Rabbim muhafaza buyursun. Ela inne ahsenel kelam ve eblaga nizam. Kelamullahil. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamdel kamine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ta'zimen li nebiyyih, fekala azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları muzaffer eyle. Devletimizi, milletimizi, vatanımızı her türlü afetlerden, musibetlerden, felaketlerden sen koru muhafaza eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün Müslümanları bağışla. Şüphesiz sen affeden, tevbeleri kabul edensin. Amin. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Allah'ın kulları, muhakkak Allahu Azimüşşan adaletle, ihsanla, yakın ve uzak akrabayı gözetmekle emrediyor. Yine Allah Celle Celaluhu her türlü azgınlıktan, hayasızlıktan, kötülükten, münkerattan nehyediyor. Tutasın size böylece vaaz-ı nasihat ediyor.